Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Mehmet Hoca ile konuşurken Mehmet Hoca bana bir şey anlattı. Dedim video yapalım. Dedi benim üzerime on sekizler geldi. on sekize nedir hocam? Hani on sekize dediğim ruhani varlıklar.
Onlar ruhani varlıklardır Çetin. Dört tane dört tane peygamberdir. Birisi Musa Aleyhisselam'dır. Bir tanesi Davut Aleyhisselam'dır. Ve bir tanesi de İsa Aleyhisselam. Bir tanesi de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Bu dörttür, ilk dörttür.
Dört. İki tane de büyük melek var.
Beş, beş Hazreti Mehdi mi oluyor?
Beş Muhammed Mehdi değil yani. Beş Muhammed Mehdi o bu on sekizin içinde değil. Muhammed Mehdi içine girince on dokuz oluyor.
On da oluyor.
Evet. on sekizler dördü söyledim. E, dört tane, dört tane evet. İki tane de büyük melek var. E, birisi Cebrail'dir, birisi de biri Cebrail Aleyhisselam, birisi de Mikail Aleyhisselam'dır. Ha. Mikail'in emrinde olan altı tane doğaüstü melek var. Cebrail'in de emrinde olan altı tane doğaüstü melek var. Hepsi on sekiz oldu. Evet. Enerjileri benim üzerime geldi arkadaşlarım. Evet, iki, iki gün önce.
Daha önce daha önce hiç üzerine gelmiyor değil mi?
Ama niye? Evet, iki, iki, iki. Yok, daha yeni geldiler de ben de şaştım. Enerjileri geldi üzerime.
Demek hayırlı bir iş yaptığın için sana da
Ben de biraz korkmaya başladım Çetin. Yani ilk defa böyle bir şey.
evet,
Yani sonra sırtıma geldiler. Enerjilerini böyle sırtımdan gezdirdiler. Böyle tıp tıp böyle beni şey yaptılar.
sarstılar, sarstılar.
Sırtımda. Yani sarstılar böyle bir titreme sırtımın tümünü. Ben de korktum.
Sebebi nedir bunun?
Ben de korktum. Şimdi ben de bilmiyorum. İlk defa ben dedim bu ne oldu? Onlar gittiler. Ben bir niyet ettim Çetin. Allah'a yalvardım. Dedim Allah bunlar bu gelen enerjiler kimdi? E, gece yarısıdır. Hemen hemen saat on iki bir yani olmuş yani tahminen.
İki gün önce miydi?
Uyumak, uyumak isterken uyumadan daha önce uykuya dalmadan üzerime geldi enerjiler. Sonra da kalktım. Yatağıma, etrafıma elektriği yaktım. Gittim salona gezdim. Biraz camı açtım. Hava aldım. Geldim. Yattım ve yatmadan önce niyet ettim. Dedim bunlar kimdi? Rüyada ben kendimi gördüm. Kendi kendime ben diyordum.
on sekizler üzerime geldiler. Çetin.
Evet.
Ben sabah uyandım, eşime söyledim. Evet. Ben rüya aleminde anladım ki benim üzerime on sekizler gelmiş. Artık bilmiyorum yani.
Yüzlerini görmedin mi şekil olarak?
Yok yok, şekil olarak görmedim. Sadece enerjilerini hissettim. Ayağımda öyle böyle yukarıya doğru çekildiler ve sırtıma girdiler. Böyle sırtımda şöyle beni böyle bir titreme gibi enerjilerini çok hissettim. Ondan sonra tabii ki akşam rüyada kendimi gördüm ve böyle diyorum. Üzerime gelen on sekizler, yani on sekiz, on sekizler üzerime geldi.
İki gün önce miydi?
Dün dün.
Evet.
Bugün değil dün. Dün sabah ben ben eşime anlattım. Bu akşam da bir zat bana göründü rüyada. Bana dedi ki bu deliği görüyorsun. Dedi orada küçük bir deliktir, orada altın var. Sen oku onu, onlar orada sana altın getirecekler.
Hazreti Mehdi'nin altınlarla alakası var. İyi.
Şimdi o zat kimdi? Ben onu, çünkü biliyor musun nedir? Yer altında nerede hazine varsa Hızır Aleyhisselam biliyor. Acaba ben diyorum o Hızır mıydı? Orada yerde bir delik vardı. Dedi orada hayvanlar var. Sen bunu oku, o hayvanlar sana dışarıya altın getirecekler. Küçük küçük hayvanlar var. Böyle küçük hayvanlar var.
E ben de rüyada.
Ben okuyor, bana, ben okuyordum ve orada bir kise altını doldurdular, bana verdiler. Rüya aleminde. Ama ben ne okuduğumun farkında değilim. Birisine verdiler, bir kise bir, bir kiseyi doldura götürdü. Ben de oraya bir e, bez bıraktım ve orada altın altın koyuldu içine. Ben o bezi kapattım, elime aldım. Okşa gibi bana da verildi. Yani zahiren bu bu hali de gördüm. Yani ben rüya aleminde bunu da bana gösterdiler. Evet. Ben bunu da buna bu yorumluyorum. Yani hani Muhammed Mehdi ile ben konuşuyorum ya.
Belki ondan feyz bana gelmiş. He Çetin?
Ya belki de böyle bir şey var şimdi. Biz de bu işi yapıyoruz ya. Hayırlı işler yapıyoruz ya.
He.
Hayır.
Evet.
Şimdi ben de gördüm. Ben Hızır'ı Hızır'ı ben de gördüm rüyada.
Evet.
Dün ki kaç gün önce gördüm.
Ya sakallıydı, kavukluydu. Bana baktı, dedi oku, sana da getirsinler. Bak.
Hı.
Ha şimdi ben bunu akıl ettim. Muhammed Mehdi'de ben, ben bir kelime öğrenmişim. Ben bugün o kelimeyi okudum. Ve dedim ki fakirim ya Rabbi, bana senden kısmet istiyorum. Bana bir kısmet, kısmet istiyorum.
Evet.
Borçluyum. Buyum halim. İşaret aldım.
Evet.
İşaret aldım.
Evet.
Baktım bir işaret geldi bana. Zahiren ha. Tek başıma ben oraya düşündüm, dedi oku. E ben ne okuyayım? E Muhammed Mehdi bana bir kelime öğretmişti. Ben de o kelimeyi içimde okudum ve işaret geldi bana. Bir de türküler bey. Tamam dedi.
O kelimeyi biz öğrenelim hocam.
Vallahi Muhammed Mehdi bana öyle bir kelime öğretmiş ki ya Hafiz, demek ki ben o kelimeyi okumam gerekiyormuş ha.
O zaman bize de söylesinler. Biz de öğrenelim.
Vallahi bak şimdi öyle bir gizem var ki her bir kelimenin bir gücü var. Her bir Allah'ın sıfatı batındaki Allah'ın batındaki sıfatlar var ya, okunan kelimeler, kelimeler bunların her bir kelimenin bir gizemi ayrıdır.
Şimdi Allah şimdi Allah bazı e, kelimelere başka değer mi veriyor? Büyük değer veriyor o kelimelere.
Büyük değil. Daha daha Kur'an-ı Kerim'de yok ha. Batındır, bulunmamış. Ha işte o orada bir tanesini bana öğretmişti. Biliyor musun?
Evet.
Galiba ismi Azam'dır. Ha ben o kelimeyi okudum. Aklıma geldi.
İsmi Azam, İsmi Azam farklı bir şey mi oluyor?
Çok farklı. Batında ha. Zahirde Yüce Allah'ın ismi Allah'tır. E sıfatları vardır doksan dokuz tane, yüz bir tane vardır. Hanan Menan'ı da eklesen doksan dokuza yüz bir eder. Ona <laughs> ayrı. Ona sıfat. İsim olarak zahirde Allah'ın ismi tek Allah'tır. Ama batında daha bir ismi azam var. Valla ben bugün okudum. Bana işaret geldi.
Tamam da o harfleri benim de öğrenmem lazım.
<coughs> E valla ben bir tane biliyorum. Ben bir tane biliyorum ama Muhammed Bey bunu benim bana hediye verdi.
Yok hocam ben, hocam ben hiç okumuyorum yine beni götürüyorlar gidiyorlar.
Dedi ki sen benimle berabersin, yalnız gidip geliyorsun, bazılar sana karışmasın. Tehlikeye düştüğün zaman bu ismi oku.
Evet.
Ha, bana, bana ama dedi kimseye deme, sırdır.
İşte söyledim.
İsmini demedim.
Ha.
Hangi isimdir? Ya ben bugün düşündüm. Ben o rüyama gelen yaşlı var ya, yaşlı.
Evet.
Başında kavuk adam. Kavuk böyle beyaz çepi ve beyaz. Bana o deliği gösterdi. Dedi oku. Sen de onu oku. Sana da altın getirsinler. Demek ki ben biliyormuşum o kelimeyi.
E, zahiren ben düşündüm düşündüm dedim, aa vallahi Muhammed Mehdi bana verdiği bu ismi azamdır. Vallahi ben okudum, Allah'tan kısmet istedim ve elime işaret geldi, üzerime enerji geldi. Enerji geldi üzerime zahiren ha.
E benim hiç öyle okuma değil, belki rüyada götürdüler. Beni bir yere götürdüler.
E, beni de rüyada
O, o, o rüya meseleleri e, dua ile bu başka bir şeydir bu.
dua değil, o duayla değil, o Allah'ın isteğidir. İsteğiyle olur.
Hani mesela bu elmas gözlü insanlar vardı, elmas.
Onlar o alemdeki bulunan bütün alem onları görmüşsün. Onlar da Allah'ın seçtiği ve sevdiği kullardır. Yeşil alandaki bütün onlar
Bir de o rüyadan sonra bir gemi patladı. Gemi, gemi, gemi yandı.
patladı.
Bu iki yüz seksen sekiz kişilik bir uç aleme gitmiştim ya.
He.
Bir tanesi İtalya.
He.
İtalya gemisiydi.
He.
Yunanistan'da olmuş olay Türk vatandaşları içinde var. Bak uç.
Şimdi o ona sahile patladı.
Patlama yandı. İki kişi de e, yandı.
Gemi gemi. Sen rüyada görmüştün.
İşte ben demek ki suyun içine girdim.
He tamam sen he, suyun içine girdin tamam.
Girdim ben götürüp başka yere götür.
Yok yok rüyada geminin patladığını gördün mü?
Yok yok.
Ha tamam o ayrı.
Ama bu ruh götür ruhaniyetler geliyor.
O ayrı. Bak kötü ruhaniyete gelecek. Senin yani iyi mümin insanlar onlarda kaçacak. Bu nedir? Biliyorsun o nedir? Yüzünü suya koyacaklar. Nedir?
Suyun hikmeti nedir burada?
Ya biber gazı atacaklar. Biber gazı gibi zehirli gaz atacaklar bu firavunlar.
Şimdi hocam ben kaç gün önce e,
Bak sen başını koymuşsun denizin içine, orada maske vermişler sana.
başka acaba bir saldırı mı olacak?
Başka saldırı tabii. Firavunlar zehirli gazlarla insanlara saldıracak.
Ya farklı bir silah.
Zehirli gazlarla. Her çeşit zehirli gaz var. Bir de üzerinde onlar onlarla beraber şeytani cinler de olacak. Firavuni cinler de olacak. Havada. Tabii. E o zaman ne olacak? Allah-u Teala da sana bir boyut göstermiş. Sen orada oradaki yardımcıları, orada müminlere yardım gelecek alemi sana göstermiş. Ya.
Enteresan bir durumdur bunlar.
Tabii.
Ama şimdi e, bir de mor deniz vardı, mor.
Mor deniz öyle olacak ki, öyle olacak ki, öyle olacak ki, öyle bir savaş olacak.
Tepe vardı.
Deniz bazı yerlerde insanların kanıyla morlaşacak.
İnsanların cesediyle, kanlarıyla deniz morlaşacak.
Uğraşacak.
Etkili, etkili ile silahlar atacaklar. Ha bu filanlar. Onlar
Denizlerde o zaman büyük ölümler olacak.
ha öyle yani Rahmani ve Firavuni ve şeytani aralarında ile bir savaş olacak ha. Yani öyle havanın renginde ve bu toz duman, bu
Peki Mehdi Aleyhisselam bunun bundan haberi var mıydı? Yani buna bir önlem var mıdır? Senin söylediğin, senin söylediğin.
Muhammed Mehdi bana böyle Muhammed
Tabii ben demiyorum Mehdi olduğunu, ben demiyorum. Burada seyirciler bunu anlasınlar.
yok yok Muhammed Mehdi bu rüyayı gösteriyordu. Yani yıldızlar geliyor ha.
Ben sen söylediğin Mehdi'den bahsediyorum.
Hele o, o bana bunu anlattı. Rüya alemde üç gün, dört gün önce bütün yıldızların geldiğini gördü. Bütün yıldızlar da sarıydı.
Sarı yıldız.
Niye bu sarı yıldızlar? Hepsi de geliyorlardı. Şehrin üzerine geçiyorlardı. Muhammed Mehdi görüyordu ama bir de bir nur vardı. Bir gezegen vardı. Çok parlaktı ve beyazdı. Yanındakine dedi ki sen onu görüyor musun? Bak onun yanında, onun yanında birisi de daha var. Dedi hayır ben görmüyorum. O gelenler Muhammed Mehdi'ye görünecek. Muhammed Mehdi'ye zor olacak demektir. Kimse onları görmeyecek demek ha. Rüya, rüya anlatımına göre. Yıldızları çok gördü. Yani belki binlerce yıldızlar geldi. Bir sadece şehrin üzerinde bir şehrin üzerindeydiler. Şehre yaklaşmıştılar ha. Muhammed Mehdi onları ile semada izliyor. Şehre yakın, şehre çok yakındılar. Tek tektiler, tek tek. Sarı. Hepsi de üçgendiler. Sarı üçgenler.
Şimdi bu sarı üçgenler altına mı benziyor?
Sarı üçgenler
Çünkü bir tane arkadaş bana yorumlara demişti ki ben rüya görmüşüm.
bu Şira'da gelen yıldızlardır ha.
Bir tane arkadaş dedi ki ben rüya görmüşüm, Mehmet Hoca söyle dedi.
Ha.
Çem, çember çember altın dedi, öyle bir şey dedi.
Bunu, bunu ben söyleyeyim. Bu Şira yıldızına bağlı olan sarı üçgenler de geliyor ha.
Evet.
Şira yıldızı onun onlarla beraber olan ne kadar yıldız varsa hepsi gelecek ha Muhammed Mehdi'ye.
Şimdi Şira yıldızında çember altın mı var?
Ha.
Hani işaret mi var?
Altın üçgen var.
Altın üçgen.
Üçgen, altın üçgen Şira yıldızında yok. Şira bir ikide birinci Şira'da on iki tane halka var. on iki tane halka. Orada da on iki tane halka var. yirmi dört. yirmi dört halka.
E ortalarında da ikişer halka var. Etti. E, dört tane ortada o iki, iki, birinci şiranın ortasında iki halka var. Ve bu iki halkanın etrafında da on iki tane halka var. Boncuklar gibi birbirine yani uçludur. Diğeri de aynı öyle. Tipleri aynıdır. Birisi parlaktır, birisi parlağı yok o kadar. Yani onların etrafında tek tek olanlar var. Tek tek. Onların sağında solunda tek olan yıldızlar var.
Evet.
Onlar da hepsi de Muhammed Mehdi'ye gelecekler. Yani buraya Muhammed Mehdi onları hepsini gördü.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Tamam.